Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün dünya rekoru kolektif güçlü hesabımızı inceleyeceğiz ve ardından klasman maçı oynayacağız. Arkadaşlar hesabımız bu şekilde. David Beckham'ı çıkarttık. Daha yeni Makelele'yi bulduk. Yükseltmeli oyuncularımız var. Yedeklerimiz bu şekilde. Hesabımız çok güzel. Böyle görüntüsü de muazzam. Gerçekten manzara niyetine bakılabiliyor. Kadro dışında da biraz oyuncularımız var. Böyle göstereyim. Showtime'lar, Big Time'lar, Epic'ler, bir sürü şeyimiz var zaten. Ama benim temel ilk 11'im, en yüksek kolektif güce ulaşan oyuncularım buradaki oyuncular. Ve 3150 kolektifimiz var. Şimdi sizlerle beraber yeni geçtiğim 4-1-4-1 dizilişinde hemen bir klasman maçı atalım. Umarım güzel ve eğlenceli bir maç olur. Bu arada videoyu beğenirseniz like atın, abone olun, yorum atın. Beni çok mutlu edersiniz. Abone olmanız çok önemli. Bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Şimdi hemen maçımıza geçelim. Rakibimiz geldi arkadaşlar. Hemen bakalım kaçıncı sırada, kaçıncı klasman ve nasıl bir dizilişte oynuyor. Birinci klasmanda 29 bininci sırada Arabik bir rakip geldi. Hemen bakalım dizilişine falan. Bize ters mi değil mi? 4-1-3-2 oynuyor. Figo koymuş, Di Marco koymuş. Lautaro Martinez ve Mbappe oynatıyor. Tehlikeli gibi duruyor bir tık. Bakalım şöyle ben formamı ayarlayayım Brezilya'ya. Ben Brezilya formasını seviyorum. Hemen lafı dolandırmadan uzatmadan maçımıza geçelim. Bu arada Shevchenko'yu koyacağım. Bu maç Shevchenko oynatacağız. Böylece başlayalım. Hemen maça geçip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada her akşam 8.30-9 civarında TikTok'ta canlı yayındayız. TikTok'a MARLIYN yazarak ulaşabilirsiniz. Yayınlara gelmenizi de isterim tabi. Beni mutlu edersiniz gelirseniz. Onu da söyleyeyim. Heung-min Son, Ronaldinho, Son kaçtı Heung-min Son. Heung-min Son, Beckenbauer var yanında Heung-min Son. Heung-min Son çok güzel çıktı oradan. Heung-min Son attı plasesini kaleci. Heung-min Son. Bayağı iyiydi yaptıkları. Hoşuma gitti. Alisson kafa vuruşu yaptı <laughs> kalede. Cafu. Beckham. Iniesta. Şöyle Makalele'ye döner miyiz dedim. Dönemedik. Rakip direkt attı Mbappe'ye. Köşeden oynuyor Di Marco. Di Marco'dan bir pas hatası geldi. Cafu alır mı o topu? Cafu? Cafu niye bıraktın oğlum topu? Bak ya, gol yedirecek bize. Cafu'ya bak. Şöyle Iniesta, Ronaldinho, No Wan-Bissaka. Güzel müdahalesi var Ronaldinho. Güzel geldi, güzel girdi. Gol mü? Çok güzel müdahale. İkinci de golü yedik. İki de golü yedik. Ah be.
Shevchenko, Ronaldinho, Shevchenko, Ronaldinho. Kötü kötü pas yaptık orada. Heung-min Son. Heung-min Son, top Heung-min Son'da kaldı. Cancelo. Şöyle bir dış pas. Ronaldinho aldı mı o topu? Ulan çalım atmıştım. Bari dışarıya atsaydın Ronaldinho. Dışarıya doğru atsaydın. Topu bırakınca Ronaldinho kötü bir şekilde gitti. Beckenbauer uzun oynadı. Lautaro Martinez indirdi. Makelele. Topa dokundu Iniesta. Ronaldinho Gaúcho. Ronaldinho. Ronaldinho çok güzel sıyrıldı. Ronaldinho. Ronaldinho. Ne diyorsun? Ronaldinho, mükemmel bir oyun var Ronaldinho'dan. Ronaldinho Gaúcho işte hocam bu. Bu Ronaldinho işte. Benim sevdiğim adam. Iniesta, orada bir pas hatası var. Bizden de bir pas hatası vardı. İkinci topa müdahale edemedik. Beckham bıraktı topu. Makelele yapma. Tomiyasu. Di Marco da, Di Marco orta açar mı? Yerine ortası var mı Di Marco'nun? Yerden oynadı. Da biz de Messi'ye verdik topu. Plase mi yedik? Yemedik. Cafu. Güzel zamanlama. Ronaldinho şöyle bıraktı. Iniesta. Bir daha. Ronaldinho. Heung-min Son. Shevchenko bomboş. Heung-min Son. Shevchenko. Shevchenko kaleci. Heung-min Son çeviremedi. Shevchenko nasıl atamadı onu? Bilerek dış pres attım ama atamadık. Neyse. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Şöyle David Beckham'la bir gol gelir mi köşe vuruşundan? Bence gelir hocam. Şöyle çektik. Hadi bakalım. Ah da direkt aldı Alisson. Direkt kesti topu. Messi. Lautaro Martinez. Mbappe döndü. Tomiyasu. Şöyle Beckham'ı görür müyüz diyecektim. Beckham içeride kalmış. Beckham içeride kalmış. Kanatta değilmiş. Köşe vuruşunu kullandı en son. Yerine dönememiş. Maldini. Heung-min Son. Ronaldinho. Ronaldinho bu sefer kaptırdı Fabinho. Şöyle Makelele. Iniesta. Abi çok kötü pas attın Iniesta, ne yaptın? Ben direkt pas atar diye beklemiyordum ama direkt attı. Beckham. Cafu'ya oynadık. Kötü attık. İlk yarı sonucu böyle. Rakibin kalecisi çok güzel toplar kurtardı. 3-3 şutumuz var. Kaleyi bulan ve iki tane kurtarışı var. Enteresan. Hemen ikinci yarıya geçelim. Shevchenko ile başladık. Ronaldinho. Ronaldinho ile şöyle çalım pas hareketler. Iniesta Beckham'a çok güzel pas. Shevchenko içeride. Beckham dışarıya çok güzel top. Cafu indirdi Iniesta. Iniesta'da kaldı top. Şöyle Cafu bir daha. Shevchenko'ya doğru Shevchenko. Çok yakındı ama dışarıda güzel oynadık olsun. Alisson. Başlangıç vuruşunu yapıyor Alisson. Maldini. Maldini indiremedi. Ronaldinho. Ronaldinho Iniesta.
Şöyle bir daha Ronaldinho. Ronaldinho şöyle Heung-min Son. Şöyle şöyle diye diye şey olduk biz de iyice. Şöyle Ronaldinho'ya kaldırdık. Kafaya çıkmadı. Makalele önünde durdu top. Makalele dışarıya vurdu Makalele. Ah be. Abicim çok yakın toplar bunlar. Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapabilirim? Daha ne kadar zorlayabilirim bu kaleyi? Alisson vursun bakalım. Ah be Makalele. Shevchenko, Iniesta, David Beckham. Çalım atacaktım. Yanlışlıkla hız patlaması yaptık. Cancelo indirir mi? İndiremedi. Martinez. Makalele'de kaldı top. Yine Martinez. Makalele. Yine Makalele. Martinez. Makalele. Şöyle David Beckham'la bir verkaç yapalım. Kaçırdık David Beckham'ı. David Beckham. David Beckham döndü. David Beckham. David Beckham. David Beckham. Ah be. Şöyle fantastik bir gol falan çıksın diyorum da. Yok be hocam. Çıkmıyor be hocam. Neyse devam edelim. Alisson. Kullandı. Tomiyasu var orada. Mbappe'ye bırakmadı topu ama güzel de bir vuruş çıkaramadı. Iniesta. Şöyle Cafu'ya. Cafu. Cafu döndü. David Beckham bekledi. Nuno Mendes harika top kesti orada. Di Marco. Bir pas hatası var ama Iniesta topu bıraktı. Iniesta <laughs> topu bıraktı. Enteresan. Maldini. Maldini alabilecek mi? Makalele geldi. Yetişti Makalele. Heung-min Son. Heung-min Son şöyle Ronaldinho. Ronaldinho çekti topu, attı Heung-min Son'un önüne. Heung-min Son. Heung-min Son hızlı geldi. Şöyle topuk pası Ronaldinho. Ronaldinho bir şık gol daha gelir mi şöyle? Ronaldinho kaleci, güzel müdahalesi var yine kalecinin. Kaleci vallahi bu maçı taşıdı diyebiliriz. Gerçekten çok güzel müdahaleler yaptı Alisson. Keşke orada şut yerine pas atsaydık. Iniesta'nın pozisyonunda. Luis Figo ile hızlı çıkacak rakip. Çekti ama Cancelo var orada. Cafu. Aşağıda Beckham. Beckham ilerleyemedik. Beckham'ın önü çok doluydu. Cafu. Güzel oyaladık topu. Cafu. Beckham kaçtı. David Beckham. Shevchenko. Shevchenko girdi. Shevchenko bir kafa yine girmedi. Top kaleye girmiyor. Top kaleye gitmiyor. Enteresan. Top gerçekten kaleye gitmiyor. Abi 20 tane şut çektik neredeyse. Bir türlü gol atamadık. Biz de bir oyuncu değişikliği yapalım. Şuradan Mbappe'yi sokalım. Shevchenko ile atamadık. Sol kanada kimi çeksek? Sneijder'i çekelim. Del Piero'yu oynatsak mı? Oynatmayalım ya. Böyle yapalım.
Başka ne yapabiliriz? Böyle kalsa mı? Böyle kalsın, yeterli. Alisson başladı. Maldini, Haaland almış rakip. Maldini indirebilir mi? İndirdi. Zico. Mbappe. Iniesta. Şöyle Beckham'a. Beckham. Beckham bu sefer açtı. Mbappe geldi, golünü attı David Beckham. Harika orta. Harika bir kafa vuruşu. Abi çok bekledik bu golü zaten. Daha ne yapalım hocam biz? Daha nasıl bir pozisyon yaratabiliriz? Tomiyasu, Iniesta. Şöyle Mbappe. Mbappe verkacı yaptı Mbappe. Iniesta. Iniesta'ya atmak istememiştim ama olsun. Schneider alır mı o topu? Aldı gibi. Schneider aldı topu. Bıraktı Zico. Zico yapma be. Topa dokundu ama alamadı önüne. Cancelo. Cancelo aldı Iniesta. Iniesta. Alisson. Abicim gol olur demiştim de düşündüğüm gibi olmadı. İlk maçımız 2-1 bitti arkadaşlar. Mbappe geldi. Golünü attı. Kaç şutumuz var? 11 şutumuz var. 6'sı kaleyi bulmuş. Kalecisinin 5 tane kurtarışı var. Enteresan bir maçtı. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video atmak istiyorum gerçekten. Beni motive etmek için de gerçekten videoyu sonuna kadar izlediyseniz yorumlara yazın. Çok minnettarım. Hoşça kalın. Bay bay.